Merhaba dostlar. Yine size bir ölüme yakın deneyimle aktaracağım. Ancak bu kez ilginç tarafları olduğu için seçtiğim bir ölüme yakın deneyim. Ve yine 4 ve 6 yaşlarında iki kez ölüme yakın deneyim yaşamış Susan Walter'ın deneyimi. İlginç yönlerini zaten anlatırken de göreceksiniz ve sonrasında da ben biraz açıklamaya çalışacağım. Susan bir çiftlikte yaşıyor Amerika'da. Çocuk daha. Hayvanları çok seviyor. İşte her türlü hayvanın yavrusuyla vesairesiyle çiftlikte dolaşık bulduğu oynuyor onları, sonra geri yerine koyuyor. Bunun içinde yani fare yavrusundan yılan yavrusuna kadar olabiliyor. Değişik hayvanlara karşı bir muhabbeti var. Ancak çok acıktığı zaman eve giren bir çocuk sürekli bahçede. Ancak o yaşlarda çok istisnai görülen bir durummuş. Fıtık yırtılması nedeniyle çok ağır bir ameliyat geçirirken birinci deneyimini yaşıyor. Bu deneyimde kendisini işte büyük ağaçların, çok kalın ağaçların bulunduğu büyük bir park gibi bir yerde buluyor. Ve orada 3 tane varlık ona, onların melek olduğunu hemen anladım diyor. Bunu söylediğim zaman ve deneyimin ilerleyen aşamalarındaki anlatılanları görünce bazıları o yaştaki çocuğun bunu idrak edemeyeceğini düşünüyorlar. Ancak şunu unutmayın, yaş dediğimiz şey bu dünyaya ait zaman ve mekanla sınırlı olan bedenin tecrübe ettiği bir şey. Bu bedeni terk ettiği andan itibaren ruh için artık yaş, olgunlaşma, gençlik, çocukluk gibi aşamalar yok. Dolayısıyla o yetişkin bir insan bizim anladığımız anlamda algısıyla algılayabiliyor. Bedenle geri dönene kadar yaşadığı aşamaları. Orada onlarla birlikte bir müddet vakit geçiriyor. Onlar işte hayvanların gözünden dünyayı görmek ister misin diyorlar. Ve isterim diyor. İşte yılanın gözünden, tavşanın gözünden, değişik canlıların gözünden dünyayı gösteriyorlar ve bedenine geri dönüyor. Diyor ki ilk deneyim böyle çok sisli ve puslu bir geçmişte kaldı. O deneyimi çok fazla hatırlayamıyorum ama 6 yaşında ikinci kez yaşadığında deneyimi biraz daha algılayabildiğini ve daha çok hatırladığını sonrasında görüyoruz. Gene aynı şekilde, gene aynı sıkıntı nedeniyle ameliyat esnasında narkoz etkisindeyken ölüme yakın deneyim başlıyor. Bir anda diyor aynı parka gitmiştim. Yine aynı 3 tane melek beni bekliyorlardı. Burada gene aynı konuşmamızı devam ettirirken birden kendimin işte suda yüzmeye başladığını ve çok büyük bir bedene sahip olduğumu hissettim diyor. Bir müddet sonra suda değil de yıldızların arasında yüzmeye başladığımı fark ettim evrende diyor.
Ve biraz daha ileri gidince o yüzmenin esnasında ana kaynaktan ana kaynağı gördüm diyor. Yani yaratıcıyı gördüğünü söylüyor. O bir nefes verme anında o yaratıcının, o kaynağın bir kalp atışı gibi de düşünebilirsiniz. O nefes verme anında ruhların yaratıldığına tanık oluyor. Ben de diyor o yaratılan o nefes vermeyle, o ilahi kaynaktan gelen nefesle yaratılan ruhlardan birisiydim. 3 tane ruh biz ayrıldık. Bize planet, gezegen varlıkları dediler. Aslında orada gezegen kurucuları diyor da sanki bir tercüme hatası var gibi algıladığım için gezegen varlıkları, belki de gezegen kurucuları görevi için seçilmiş 3 varlıktı. Diğer ikisi bu görevi kabul etmediler. Onlar melek alemlerinde yaşamaya devam etmek istediler. Bense kabul ettim bir müddet orada eğitim gördükten sonra. Ancak orada eğitim gördüğümde aldığım bilgileri maalesef hatırlamıyorum diyor. Ve tekrar bedenine döndürülüyor tam narkozdan uyandığı andan itibaren. Ve ilginç bir şey oluyor o saatten sonrasında melekleri görmeye devam ediyor. O melekler hayatından ona yön vermeye çalışan, yardım eden, destekleyen ve koruyan enerji varlıkları olarak varlıklarını sürdürüyorlar. İlk zamanlarda bunu işte tabii bedene döndüğünüz andan itibaren bedenin kısıtlamalarıyla, işte yaşla, 6 yaşın verdiği şeylerle yaşadıkları deneyimleri röportajı yapan soruyor. Anlatmadınız mı diyor. Diyor ki ya o günlerde daha ölüme yakın deneyim nedir bilinmiyor. Sadece işte bir yılanın gözünden dünyayı gördüm, işte tavşanken ben şöyle oluyordu diye anlattıkça babam bunlara hikayeler uydurduğumu düşünüyordu. Bir müddet sonra da bu tür hikayeleri artık anlatma dedi ve ben bıraktım diyor. Hatırlıyorum çünkü o işte 6 yaştaki deneyimde o ruhlar aleminden dünyaya geldiğimde o parkın içindeyken tekrar birçok soru sordum ve o sorulara bana cevap verdiler. Mesela hatırlıyorum diyor. Yani pazar kilise okuluna giderdim diyor, bebek daha. Çocuk işte 6 yaşında. Oradaki sorduğum soruları da sormaya başladım. Mesela eğer bir küçücük bir insanın böyle bir günü varsa 24 saatten oluşan, işte çok büyük bir varlık olarak tahayyül ediyor tabii onu. Yaratıcının günü ne kadar büyüktür ve uzundur. Onu sordum diyor mesela. Bu tür böyle bir takım bilgilerin hala kendisine vakti gelmediği için hatırlatılmadığını düşünüyor. Sonraki hayatı içinde o melekleri hep görerek yaşamını sürdürüyor. Bazen diyor artık bir müddet sonra öyle hale geliyor ki, yani onlarla iletişim kuruyordum. Onlar benimle, bazılarının İngilizcesi de iyi değildi diyor. Sonra işte onlar bana yön gösteriyorlardı ama Hayatta böyle karar aşamalarında onlar bana ısrarla bir işte seçeneği gösterdikleri halde ben hayır ben onu değil şunu yapacağım diye öbür istikamete gittiğim, yanlış yolları seçtiğim zamanlarda çok sıkıntılar çektim diyor Suzan. Suzan'a melekler nasıl varlıklardı gördüğünüz o gün diyor. Çünkü varlıklardı demek yanlış çünkü hala görmeye devam ettiğini söylüyor. Enerji varlıkları çok boyutlara geçebilen, farklı frekansları olan varlıklar olduğunu söylüyor. Ve o farklı frekanslarda olan varlıklar aynı anda birden fazla frekansta, birden fazla boyutta olabildiklerini söylüyor. Bir de onun dışında işte büyük melekler, baş melekler denilen işte Mikail onlardan birisi olmak üzere zaman zaman ihtiyaç duyulduğunda çağrılıp geri alemine dönen melekler olduğunu söylüyor. Bu bir bakıma rehber varlıklarla melekleri birbirinden ayırıyor Suzan. İşte meleklerin hiçbir zaman fiziksel bir varlık giymedikleri, giyemediklerini, oysa rehber varlıkların fiziksel varlığı çoğu zaman giydiklerini, işte meleklerin frekans ve enerji nedeniyle zaman boyutunu algılamakta güçlük çektikleri ama rehber varlıkların insanla aynı boyutta fiziksel tecrübeyi de yaşayabildikleri için insanı ve zamanı daha iyi anlayabildiklerini söylüyor. Sonrasında daha ilginç bir şey söylüyor. Bu arada Suzan tabii büyüyor, evleniyor, 4 tane çocuk yapıyor ve şimdi diyor büyük anneyim, işte bir sürü torunum da var diyor. Modern hayatın içinde çalışıyor, şirket yaşamı oluyor, internet sitesi tasarımcılığı yapıyor 14 sene kadar. Böyle dünyevi işleri çok değişik şekilde yapmaya devam ediyor. Bir gün diyor 2 tane işte 10'lu yaşlarda çocuklarım, 2 tane de küçük çocuğum varken 4 çocuğum yaş arası varmış biraz. Evde otururken diyor işte manava gittim, o esnada etrafımdaki diğer insanların meleklerini görmeye başladım diyor. İlginç bir özellik daha, yani sadece kendi meleğini değil. Bir müddet sonra da o meleklerinden bana gelen talep üzerine onları çizmeye başladım. Sonra işte boyamaya başladım diyor. Yani şimdi bu tür şeyler yaptığı bir çalışma tarzı da oluşmuş kendisine hala. Melekler de peki diyor yani hani soruyu soran, mülakatı yapan her anınızda meleklerle birlikte olmak, yani o olağan yaşamın içinde insanı tedirgin eden bir şey değil mi? Diyor ki yani bir müddet sonra görmemeye başlıyorsunuz, görmezden gelmeye başlıyorsunuz ve sürekli onların varlığını unutur hale geliyorsunuz diyor. Bu da insanoğlunun vasıflarından bir tanesi.
Aslında daha uzun sonraki aşamasına ilişkinde bir takım şeyler daha var, röportaj uzun ama ben burada deneyimin bu kısmını bitirmiş olmak istiyorum. Sadece peki ne için sizce diyor, işte bu melekler size gösteriliyor, çocukluğunuzdan beri var, yani olmayan bir hayat sürmemişsiniz. Benim diyor hayat amacımı keşfettim. Hayat amacım insanların kutsalla ilişkilerini, ilişki kurmalarını kolaylaştırmak ve o ilişkileri güçlendirmek olduğunu anladım. Melekler de bu konuda bana destek veriyor diyor. Suzan'ın deneyimi bu kadar. Suzan'ın bu deneyiminde benim için çok çarpıcı gelen hususlardan biri yaratılışın, biliyorsunuz daha önce hani ruhlar alemine ilişkin görenler vardı dünyaya gelmeden önceki o sözleşmeyi ama burada ruhların ilk Rabbimizden üflenen, ruhumdan üfledim diyor ya, o üflenme anında yani bir anda da birçok ruhun bir anda yaratılmış olması, o anı görmüş olması, o ana tanıklık etmiş olması bana çok çarpıcı geldi. İlginç bir şey daha söylüyor. İki tür insan bu dünyada diyor çok iyi anlaşır. Ya aynı anda o ruhtan üflenenler ya da işte aynı düşünce frekansında yaratılmış olanlar. Bu iki grup birbiriyle iyi anlaşırlar diyor. Tam tersine başka frekanslarda olan insanlar, ters frekanslarda olan insanlar da birbirlerine çok sıkıntı verir ve kolayca sevemeyiz ve anlaşamayız diyor. Burada ilginç bir şey daha söylüyor. Burada aslında insanların düşük ya da yüksek frekansından söz etmiyorum diyor. Hızlı ya da yavaş frekans olarak algılamanızda fayda var diyor. Bu deneyimin işte bu böyle ilginç yönleri vardı Suzan'ın deneyiminin. Onun için hemen sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hala işte memleketteyken çekiyorum videoyu çünkü pazar gün döneceğim ve pazartesi gün çok yoğun bir gün olacak. Ben de size verdiğim sözü tutmak istiyorum. Pazartesi akşamı da mutlaka video yayında olmalı. Onun için biraz erken çekiyorum gördüğünüz gibi. Bu atmosfer içinde umarım siz bu videoyu seyrettiğinizde bir önceki videomuzda özellikle önerdiğim gibi sevdiklerinizle temas kurup unuttuklarınızı yeniden aramış ve belki dargın olduklarınıza barıştığınız zamanlar olmuştur. İnşallah öyle şeylere de vesile olmuştur bir önceki videomuz. Çünkü bu dünyada bütün işlerin, amacın, hayatı güzelleştirenin ilişkiler olduğunu burada Suzan da söylüyor. Yani sevmek, sevgi göstermek, şefkat göstermek, iyilik etmek, bunların insanlar arasındaki ilişkileri güçlendiren şeyler olduğunu ve işte o üç işleri güçlendirmenin ilişkileri de insanoğlunun hayat sınavı kazanmasını kolaylaştıran ve kendisini de iyileştirmesini kolaylaştıran yöntemlerden birisi olduğunu söylüyor. Bir başka şey daha söylüyor. İşte melekler hani bizim hayat programımızı yaparken diyor aslında oradaki rehber meleklerle mesela bu dünya hayat, bu dünya okulunda alacağımız dersleri belirleyip ondan sonra buraya geliyoruz. O meleklerin görevi, bir görevi de diyor. Mesela siz diyor işte bu dünyada affetmeyi öğrenmek istiyorsunuz. Affetmeniz gereken durumları peş peşe karşınıza çıkarıyorlar. Birinde affetmeyi öğrenememişseniz öbüründe öğrenemesi, ta ki öğrenene kadar o dersi. Bunda diyor kendinizi affetmek de dahil buna. Melekler bu şekilde sizin bu dünyadaki derslerinizi tek düzenleyen, planlayan, bir bakıma öğretmenler olarak da ders programını yapan öğreticiler olarak da algılanabilir diyor Suzan. Ben de buna katılıyorum açıkçası. Bugün biraz daha böyle kısa kesmiş olacağım ama sonuç itibariyle söylemem gereken bir şeyi daha söyleyip bitirmek istiyorum. Şimdi memlekete geldim, size bir önceki videoda söylemiştim. Annem, babam, işte kardeşlerim, görebildiğim akrabalarımla da görüştük, temas kurduk. Sıla-i Rahim diye bir şey var biliyorsunuz. İslam inanışta da var. Yani memlekete dönmek ve memleketteki asıl doğduğunuz yerdeki insanlarla teması kurmak ve güçlendirmek. Bu aslına bakarsanız biraz saatin ayarını yeniden yapmak gibi oluyor. Yani çocukken insan saf özündü yaşadığı yerdeki sonraki hayatı içinde bozulan ayarını gelip tekrar memlekete dönmekle saat ayarını hayatının, kişiliğinin, hayat takviminin ayarını yeniden düzeltmek için bir vesile oluyor. Bunun için ben özünüze dönmek anlamında da zaman zaman fırsat oldukça memleketinize, doğduğunuz yere, ne herkesin tabii mutlaka bir kasabası, bir köyü olması gerekmiyor. Ama olanların oralara en azından veya kendisini öyle hissettiği yerlere zaman zaman giderek saatini, hayat saatini resetlemesi gerektiğini düşünüyorum. Bugünün de size tavsiyesi bu olsun. Yani modern hayat çok hızlı bir şekilde akıyor ve o kadar çok meşgulüz ki bu tür güzelliklere, bu yeniden ayarlara çok ihtiyacımız olduğu halde maalesef çok fırsat bulamıyoruz. Oysa yapmamız lazım. Hani anlatılan bir de Kızılderili kıssası vardı ya, işte hızlı hızlı yürürken duruyor bir. Duralım, ruhumuz geride kaldı, onu beklememiz lazım diyor Kızılderili. Çok veciz bir söz aslına bakarsanız. Hayatın kendi ahengi var, kendi hayatımızın. Bir de dünyanın hızı var. İkisi birbiriyle her zaman uyumlu olmayabiliyor. İşte bu uyumsuzluk bizim bir takım dengelerimizi, sağlığımız dahil olmak üzere bozabiliyor. Onun için mutlak surette zaman zaman durup Ruhumuzu dinginleştirmek, kaynağı fişe takmak mümkünse, hem bu fiş iki türlü, hem dünyevi anlamdaki kaynağımız, hem de asıl tabii, asıl sevgilinin muhabbeti, o üflenen ruhla temasımızı tekrar kurarak, tekrar yaşayarak ruhumuzu yeniden pekiştirmek, güçlendirmek, tazelendirmek ve dünya sınavının bu ağırlığına yeniden bir nefes aldıktan sonra devam etmek gerekir. Çok dikkatimi çekiyor şu birkaç gün içinde hanım diyor ki günde kaç kere uyuyorsun diyor. Böyle 15 dakikalık uykularım benim meşhur. Ama ruh böyle bir dinlenme ihtiyacı içinde, buranın sükuneti içinde onu yaşamaya çalışıyorsunuz. Az önce gördünüz, duydunuz, belki ezan mikrofona kadar yansıdı, yatsı ezanıydı o. Her şey doğal burada. Güneşle beraber hayat başlıyor. Horozlar ötüyor, işte köpekler avlıyor vesaire. Burada biraz daha doğayla iç içe, o tabiatın birbiriyle bağlantılı yapısıyla iç içe olma hissini yaşayabiliyorsunuz. Onun için imkanı olanlara ben tavsiye ediyorum zaman zaman bu tazelenmeyi onlar da yaşasınlar. Hepinizi seviyorum biliyorsunuz. Bunu da zaman zaman dile getiriyorum. Gerçekten gittikçe daha fazla bir aile bağı içinde olmaya başladık. En güzel şeylerden birisi bu. Eğer birbirimizi bu kadar muhabbet duyabiliyorsak ve birlikte düşünebiliyorsak belki de aynı işte o ruhtan üfleme esnasında yaratılan ruhlarız veya aynı frekansta yaşamaya başlamış, aynı frekansa uyumlanmış ruhlarız. Buna inanıyorum ben. Onun için de diyorum ya, inşallah içimizden cennet hak edenler varsa, olursa onların sayesinde onlar bizi, tabii kişi sevdiğiyle beraberdir, davet ettiği zaman onlarla birlikte inşallah o cennette de bu sohbetleri yüz yüze muhabbet ederek, gülümsemesiyle, düşünmesiyle, her şeyle beraber yapabilmeyi Rabbim bize nasip etsin diyorum ve hoşça kalın.